Ben sadece İmran'ın evliliğiyle ilgili konuşmak istediğimi söylemiştim. Hikayenin gerisini sen yazıyorsun. Sizi buraya ben bu yüzden çağırmıştım.
Konuşmalarınla bizi yanlış yönlendirmeye çalıştın. Böylece nişanı istediğini düşünmemizi sağlayıp bizi aşağılamak istedin.
Raşit kardeşim, nişanı bozan senin kızındı. Bana neden bağırıyorsun ki anlamadım. Ve neden oğlumla benim ömür boyu sizin kızınızı beklememizi istiyorsun? Onu hiç anlamadım zaten.
Bizi buraya aşağılamak ve acımızı hatırlatmak için mi çağırdın?
O gün de siz bize acı vermiştiniz. Nasıl bir tavır takınmıştınız, unuttunuz mu? Beni evinizden nasıl atmıştınız? Ve bugün oğlum başkasıyla nişanlanırken siz bunu kıskanıyorsunuz tabii ki, değil mi?
Kimin mutluluğu kimi incitiyor Hasene? Böylece kızımın seni aşağılamasının intikamını almış oldun. Bu insanlar, bu insanlar bizi aşağılama fırsatı buldu.
Şirin.
Şimdi değil Raşit. Önceki hayatın bizi yeterince aşağılamıyormuş gibi şimdi de bu sorun çıktı.
Ayan, annene sessiz olmasını söyle. Her şeyi öfkeyle söylüyor.
Ne? Bana gelmiş annemi durdurmamı söylüyorsun. İmran ve Nikat hakkında her şeyi biliyordun. Buna rağmen Nikat'ı hiç düşündün mü ha? Bir kez olsun düşündün mü abi? Sen bugün Necma'nın abisi olduğunu kanıtladın. Nikat'la Nusret'in senin için hiçbir önemi yok.
Ayan! Abinle nasıl konuşuyorsun öyle?
Sen sakın karışma. Mutluluğumuza nasıl engel olursun? Çocuklarımın mutlu olması Seni hiç mutlu etmiyor. Bunu biliyorum Dilşat. Ama sizlerin bu kadar, bu kadar alçalıp kızımın görücüsünü çalacağınız hiç aklıma gelmezdi doğrusu.
Şirin! Şirin, ne diyorsun sen?
Bağırarak beni susturmaya mı çalışıyorsun sen? Yoksa bana bu ikisini daha çok önemsediğini mi söylüyorsun?
Bakın. Nikat ve İmran'ın nişanı bozulmuştu. Ve bu nikahı bozan Nikat'tı. Onunla konuştuğumda bu meselenin onun için önemli olmadığını söylemişti.
Peki Nikat'a hiç Necma ile İmran'ın ilişkisini sordun mu ha? Sordun mu? Cevap ver.
Allah şahidimdir ki seni incitmeyi hiç istemedim. Nikat, seni aradığımda bunun senin için önemli olmadığını söylemiştin. Ve sana buraya geleceğimizi anlatmaya çalıştım. İmran'la Necma'nın nişanını konuşmak için. Ama sen meşguldün. Nikat bana yalan söyledi. Söyle Nikat. Söylesene Nikat.
Şimdi de kızımı yalancı çıkarmaya çalışıyorsun. Benimle konuş. Evet doğru. Nikat'ın İmran'la nişanı bozuldu. Doğru olan bir şey daha var. Onlar birbirlerini seviyor.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.